Merhaba. Bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda baş aşağı ters asılma aletini montajını tanıtmaya çalışacağız. Bu ürünü bizden aldığınızda size burada 3 parça halinde gelecektir ve diğer metal parçalar gelecektir. Bir mekanizmamız, 2 buradaki rayımız, 3 bir de setyemiz ve diğer metal parçalar gelecektir. Şimdi bu burada görmüş olduğunuz bel aletini burada geldik. Evimizin bu alanına montaj yapacağız. Tavandan yere kadar montajını yapacağız. Rayımızı, iki tane rayımızı, sağ ve sol rayımızı yere yatırdık. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi rayımızın motor kısmına gelen kısmındaki uzun leğemizi kanalımıza geçirdik. Burada bir kanalımız var. Bu kanala geçirdik. Üstü sabitlemiş olduk bu şekilde. Yan kanallarımızın orta kemerlerini, uzun leğelerini burada gördüğünüz gibi montajını yaptık. Şimdi arkadaşlar setyeyi geçirecek. Gördüğünüz gibi setyenin tekerleri var. Tekerlerini kanala geçirecek. Evet.
Buraya girdi.
Şuraya çıktı. Ahmet az esnek. Az esnek. Tamam.
Yatır gel.
Evet.
Çekiyor.
Gelsin.
Kanalımıza girdirdiler setyemizi. Gördüğünüz gibi kanalımıza girdi. Şimdi arkadaşlarım şu alt L'sinin de montajını yapsın.
Çekici.
Evet. Şimdi arkadaşlarım bu kısmı, kanallı ve setyeli kısmı kaldıracaklar. Yukarıdaki mekanizmamıza adapte edecekler. Arkadaşlar kanalı şimdi duvarımıza yanaştırdı. Üstten vidasını vuracak. Hizaladı, ortaladı. Evet, oradan üst kaideye vidasını vuracak. Evet. Diğer vidasını da vuracak. Sağlamlaştıracak.
Al çekici bir dakika.
Arkadaşlar şimdi uzun L kemerleri burada gördüğünüz gibi montaj yaptı. Şimdi vidalarını sıkıyor.
Montajımızı yaptık. Burada kemerlerimizi ve kanalımızı, üst kaidemizi, buradaki setyemizi hepsinin montajını yaptık. Arkadaşım şimdi kelepçeleri ayaklarını takacak. Taktıktan sonra kumandasına basacak, direktmen kaldıracak. Emniyetlerini vuracak. Evet, yatacak. Kumandası var elinde. Kumandasına yukarı tuşuna basacak ve yukarıya doğru çıkacak. Evet, tekrardan bastı arkadaşım. Kalkıyor yukarıya. Şöyle bakalım. Açıyı da görelim tekrardan. Evet. Tekrardan bassın, insin arkadaşım. Bu sistemi güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz ters asılma, baş aşağı asılma mekanizmasını, otomatik sistemini bizim Sofya Motor'dan, bizlerden temin edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.